Selam Stay, kanalıma nereden geldin bilmiyorum ama hoş geldin. Peçetelerinizi yanınıza alın çünkü Bang Chan'ın twice üyelerine yaptığı inceliği duyunca gözyaşlarınızı tutamayacaksınız. Eğer hazırsanız hadi videomuza geçelim. Twice üyeleri V Live üzerinden bir yayın açmışlardı. Üyeler yaptıkları diyetler hakkında konuşurken, Bang Chan'ın onlar için yaptığı iyiliği de hayranlara anlattılar. Olay aslında şöyle, bildiğiniz gibi kız grupları çok ağır diyetler yapıyorlar ve bunu şirket zorunlu kılıyor. Fakat erkek grupları o kadar ağır diyetler yapmak zorunda değiller. Ve JYP Twice'a ölüm diyeti yaptırırken, Bang Chan şirketin kafeteryasından twice için yemek veya atıştırmalıklar alıyormuş. Hatta JYP Bang Chan'ı çok yemek satın aldığı için azarlamış. Twice üyeleri bunları açıkladıktan sonra Chan'a minnettar olduklarını dile getirdiler. Haberimiz burada bitiyor. Sizin konu ile ilgili görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.